Seni seviyorum. Seni seviyorum Meyra.
Yalnız ölmek istemiyorum. Ben sensiz ölmek istemiyorum. Sensiz ölmek istemiyorum.
Bugün ne oldu biliyor musun? Kanser Araştırma Merkezi'nden haber geldi. Testlerini incelemişler. Seni tedavi edebilirlermiş. Ağladığıma bakma, mutluluktan.
Gerçekten.
İyileşeceksin Meyra, ölmeyeceksin. Bunların hepsi geçecek. Hepsi geçecek. Bütün bunların hepsini unutacağız. Bana bak. Her şeyi konuşacağız. Ne oldu, nasıl bu hale geldik? Bundan sonra hep yan yana olacağız.
Beni bir daha asla bırakma. Asla.
İyi misin Meyra? Hadi gel. Sen niye geldin ya buraya?
Emin babanın yardıma ihtiyacı vardı. Ya muhtar adayı ya. Aksvadi için organik pazar projesi varmış. Projeden bana bahsedememiş. Normal. Rakibi de bir vaat verdin tutamıyorsun diye alt etmeye çalışıyormuş. Eda mesaj attı.
Ne?
Ne yapsaydım yani? Ailem benimle iletişime geçiyor diye kızamazsın Selim. Yani ben de basit bir pazar projesi için adamın yani seçimleri kaybetmesine göz yumamazdım. O yüzden. Ama diğer adamı görmen lazımdı. Bak elime mikrofonu aldığımda resmen babanı o bile oy verecekti. Öyle bakıyordu.
Gelin. Aa, ne? Ya sen ne yapıyorsun? Kurban olayım. Çok şükür, çok şükür, çok şükür kızım. Çok korktuk, çok korktuk evladım. Bu ne?
Ay, ay vallahi. Ay, aklımız çıktı yavrum. Ay tamam. Çocuk çok üşüdü. Ah kuzum hadi içeri girin hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Dondu çocuk ya. Gel, gel yavrum gel, gel. Gel şöyle geç. Hemen. Hemen sarıp sarmalayın çocuğu.
Hay Allah ya. Hay Allah.